Bayan Anaya, davet edildiği her özel gün için yeni bir elbise diktirirdi. Parti haberini alınca küçük kızını yanına aldı. Magui ve onunla terziye gitti. Henüz 5 yaşında bir kızdı, partilere dikkat çekmedi. Ama bulunduğu yeri çok beğendi, çünkü orası küçük prensesler için elbiseler diktikleri yerdi ve aralarından seçim yapıp bakabilecekleri çok şey vardı. Kısa süre sonra kız bunun o kadar da eğlenceli olmadığını fark etti, çünkü uzun süre ayakta durmak zorundaydılar. Bu sırada onlar onu her yere sığdırdılar, renkleri denediler, kenarlar yaptı ve bir parti elbisesi yapmayı ima eden her şeyi yaptı. Sonra bununla yetinmeyip annesiyle birlikte çalıştıkları sırada uzun süre oturmak zorunda kaldı. Kız canı sıkıldığında, mağazanın her tarafına yerleştirilen dokunmayın işaretlerine aldırmadan mağazayı dolaşmaya ve oynamaya başladı. Kız, yolunda bulduğu her şeye, kumaşlara, iplere, tezgahlara dokunurken afişler onun için önemli değildi çünkü okumayı bilmiyordu. Böylece can sıkıntısından uzun korku hikayelerinden birinin hikayesine girdi. Yürürken, çok sayıda konteyner ve çeşitli eşyalar nedeniyle kimsenin göremeyeceği çok gizli bir depozito buldu. Küçük olduğu için, bir kapının önündeki perdelere ulaşana kadar çapraz nesnelerin arasından sızmayı başardı. Pek çok izinsiz giriş işareti yoktu, ama kız okumayı bilmediğinden onun için bunlar anlamsız işaretlerdi. İçeri girdiğinde çeşitli boylarda birçok manken görebiliyordu, bazıları kızın gördüğü en güzel elbiselere sahipti. İçlerinden biri hemen gözüne ilişendi, kendisiyle aynı beden olduğundan kesinlikle ona çok yakışacak muhteşem bir kıyafeti vardı. Bölgede yine dokunmayın diyen işaretler vardı, ama yine kız onları görmezden gelmekle yetindi ve her çocuk gibi merak ederek elleriyle çok güzel renkleri olan küçük elbisenin güzel kumaşını okşadı ve dokunuşu son derece yumuşaktı, küçük ellerinden daha yumuşaktı. Sadece elbisenin kumaşı güzel görünmekle kalmadı, elbisenin kendisi de bir sanat eseriydi ve manken de ona benzeyen güzel bir kızın görüntüsüydü, sadece hafifçe donmuştu. Magui meraklı olsa da bileğini elinden tuttu ve tam o anda gözler canlandı ve kız tarafından solunarak içinden karanlık bir sis çıktı. Yardım isteyecek zamanı yoktu, vücudu sertleşmeye başladı, çok kısa sürede hasar çoktan verilmişti. İşte oradaydı Magui deponun bir köşesinde duran, uzun korku hikayelerinin ürkütücü koleksiyonu için bir manken haline gelmişti.
Aylarca uzun süre arandı, bir türlü bulunamadı. Tesisin sahibi, mankenlerdeki korkunç büyünün farkındaydı, ancak depozitoya girmekten ve kızın koleksiyondan biri olup olmadığını doğrulamaktan korkuyordu. Gerçekten, inanılmaz bir tür uzun korku hikayesi.